Orduzu'da bu sene kar fazla yağması nedeniyle e, Orduzu yollarımız biraz çamur oldu. Stabilize bugün başladık. Devlet su işlerine e, dozer olsun, kreder olsun kamyonları istedik. Bizim araçlarımız, bizim Orduzu Belediye ekiplerine beraber Orduzu yollarının stabilizesini sermeye başladık. E, mahalle mahalle giriyoruz. E, çamurlu olan yerleri inşallah bir hafta içinde bitti. E, çamurlu oldu. Şimdi bahar, bahar hazırlığı görmemiz için bahar yağmurlar başlamadan şu an hazırlıkları görüyoruz ki halkımız çamurda kalmaması için. Onun için bir an önce Orduzu Belediyesi hemen başladı. Bütün yollarımızın stabilizesini seriyoruz ki halkımız çamurda kalmasın.